Hop, nasıl atak diye buradayım oğlum. Ya Marvel biraz edit gör. Neyse, edit mi gör, geçiş gör. Neyse, bugün sizlerle çok freaky bir korku oyunu oynayacağız. Galiba korku oyunu. Yani bilmiyorum, kapanda Tung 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 Sahur diye bir cisim var. Herhalde bir brain rot diye biliyorum yani. Şimdi o oyunu oynayacağız yani. Baldiback'ten gördüm. Bu ne lan?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali,
Babamı koymuşlar aman. Evet, bu sefer buldum galiba. Evet, neymiş? Bu game bir brain rot meme üzerine kurulmuş. Tung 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 Sahur diye yani meme'miş yani. Evet. Sahur neymiş falan ayarları biliyoruz zaten. Biliyorsun değil mi lan? Bugün video biraz geç çekecek çünkü sonradan başlıyorum, bir yere gittim. Direkt play'e basıp oyunumuza başlayalım. Oyunun adı Tung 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 is Nightmare. Evet, yanlış söyledim adını. En fazla ne olabilir ki? F'ye basıp gözünü aç diyor. Evet. Yani çok değişik bir mekanik. Açtım abi. Ne olacak lan? Aha. Saat 3 mü oldu? Sahur. Ama diyor ki normalde şu an sahura kalkmam lazım ama gecenin birinde uyuduğum için uykum var. Ben uykuya geri dönüyorum diyor. Yapma. Yapma ya. Yapma abi yani. Delecek gibi çünkü tuttum tung bir dur, sözümü bölme amına. Neyse. Kim kapıma vuruyor? Onu hemen bu Yarray. Oh hey onla. <laughs> Bu ne? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Ananı. Fakir fukarayız burada. Tarihi geçmiş jelibon yiyoruz. 2020'de yapılmış. Ananı. Neredeyim ben? Bura nere? Niye koşma var?
O ne lan? Bu ne? 6 tane sahur food'u topla diyor. Bok yedik büyük ihtimal. Abi kimse beni kovalamayacaksa okey. Kovalayacaksa sıçtık. Sonunda. Oğlum bu ne? Cidden inanılmaz bir şahesere tanık oluyoruz şu an gözlerimizle. Stamina da dolmuyor ki anasını satayım. Harika bir oyun. Yakalandık bu arada. Hayatımda gördüğüm en freaky jumpscare, evet. En baştan başladı. Ya. Neye göre stamina doluyor? E abi az önce ben yerinde doldurdum, niye stamina dolmadı? Lan buradaysak. Allah'ım yine mi ya? Ya mal. Ya sahura kalkmazsam böyle götüne girerdi.
Koşamıyorum, ne oldu? Karakter çarpıldı anasını.
Yine ya. <laughs> Bu sefer yapacağım. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ananı.
Abi. Ben bunu niye aldım? Anladım. Kırmak için. Anan. Tamam, çok güzel oldu. Bunu da aldık. Bununla odunları kıracağız. Kaç abi. Kaç. Anıl kaç, hadi koş. Anıl koş. Koş. Ben de zehirlenme garantili jelibonu yiyeyim. Abi ananı bu ne? Double. Ananı ne yapıyorsun lan sen? Ne oluyor?
Tung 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 sahur.
Ananı. Evet. Nasıl lan? Bunların hepsi bir rüya mıydı şimdi? Tung tung sahur. Sonra ne kadar süre kalmaya?
Sonra ne olduğunu söyleyeyim. Teşekkür yani şey yaptı. Neydi? İşte teşekkürler Tung Tung Sahur. Senin sayende sahurun yandım. Yazdım. Çok güzel. Bunun için mi ben o kadar uğraştım?
Tung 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 tung. Pada sahur konon.
Ne oluyor lan?
Maka tung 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 sahur. Tung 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 tung. Pada sahur konon.
Mouse dönmüyor lazım. Evet. Oyun bu kadardı. Çok zordu. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ya da siz bilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.